Hepinize merhaba arkadaşlar, evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber biliyorsunuz, bir dakika. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi oyuna şey gel şey eklendi arkadaşlar. Dur, şurada değil. Heh. Bakın arkadaşlar, Brawl Stars şampiyonası eklendi. Şimdi arkadaşlar bunu beraber oynayacağız. Şimdi kompomuz arkadaşlar Arkadaşlar Jessie olacak. Jessie Bibi. Tamam mı? Jessie Bibi. Tamam, bu bu komp dur şuradan şuna Bibi öğreneyim. Tabii var. Çünkü arkadaşlar hiç bilmediğim insanlar var şöyle. İstersen al kardeşim. Arkadaşlar bu arada şu kulübümüze de gelebilirsiniz. Tamam. Tamam o zaman arkadaşlar bu kompla bir deneyelim. Bu kutu, e, bu videoda kutu açılımı da gelebilir. Çok ileri gidersek biliyorsunuz yıldız şey e, a oho biz maçı yenildiğimiz belli abi ya. Rakiplerin kompuna bak. Ben dedim abi Bibi alalım diye. Abi Türksün be, hadi lan. Abi maç bitti ya. Daha ilk turdan eleneceğiz biz. Ben abi. Üf ya. İlk turdan eleneceğiz. Tamam. Tamam, güzel. Çok güzel. Mükemmel. Ben oraya tareti koydum, o iyi oldu. Ya oğlum bana ne atıyorsun ya? Oğlum. Of, son anda. O Rico da ölseydi var ya. Rahat atarlardı. Çünkü ben hiçbir şey yapamam kendi başıma. Maç çok kötü gidiyor arkadaşlar. Yenileceğiz gibi ya. Bekleyin. Gelsinler. Abi yedik. Bir dakika arkadaşlar. Abi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Abi öteki bak var, ben var kesin üç ilk kademeye bile geçemeyeceğim abi. Ben böyle şeylerde hep heyecanlanıyorum. İlk kademede hemen eleniyorum. Şu an Bibi aldım arkadaşlar.
Şu an. Alın bak, izin vermeyin. Şu an bizde şey olması çok güzel. Ben onu çok mutlu oldum. Bizde şey var. Edgar. Şu an ben topu koruyacağım. Çünkü Spike var. Spike iyi bir karakter. Yani Spike'ı olanlar ve Max olanlar bilir. Yani benim gibi Spike'ın gücünü Spike olmayanlar bilemez. Spike yani en iyi efsanevi bence. Max'ken. Abi ya öf, yenileceğiz ilk turdan. Ben ben niye bunu videoyu çektim ki? Abi Edgar tek başına ne yapsın ya? Helal lan. Aldım vallahi billahi, helal lan Edgar sana. Dur şu topu hemen ileri atayım. Helal lan Edgar sana. Aferin. Tamam, güzel. Şimdi abi arkadaşlar bizim ne yapacağımızı hiç kimse bil... Lan pardon pardon pardon. Uf, çok sıkıntı ya. Abi yalnız orada iki tane yavaşlatma şeyi var. Biz oradan nasıl gol atacağız bilmiyorum. Ya balonum boşa gitti. Vurdum bir tane. Abi pü ya. Hiçbir şey yapamıyoruz maçta. Şaka gibi. Sinirim bozuldu. At bana. Oğlum atsana bana. Ya bir şey... Tövbe tövbe. Ne yapıyorsun Carl? Al bravo yani. Bravo. Çok güzel. Herkesi öldürdün. Maçı kazandık sayende. Abi attılar ki. Abi Carl. Ha tamam. Allah'tan kendi kalesine atmak kaldırıldı. Bu arada yeni uygulamayı denedim. Video çekmek için. Ee. Bir de var ya, birazcık oyun kasmasa birazcık kasıyor. Şu anda uzatmalara kalacak. Büyük bir ihtimalle uzatmalardan onlar alacak. Olmadı lan. Ben birazcık topu koruyacağım. Ultimi kullanmayacağım. Abi kullandım ya. Ama şu anda iyi bir durumdayız. Dermişim. Şu anda değiliz. Tamam tamam, güzel attım. Abi ama Edgar hadi lan. Atarlar ya, atarlar, net atarlar. Tuttum mu helal. Maç beraber bitince ne oluyor? Bana at. Ne oluyor lan? Lan ne Oluyor lan? Aa, abi. Bari buradan maç yenilirsek ben vallahi oyunu bırakıyorum. Helal. Tamam tamam, maç berabere bitti. Galiba. Tamam. Sakın gol atma. Abi beraber bitince ne oluyor? Hakkımız gitmiyor değil mi? Tamam tamam iyi. Şimdi arkadaşlar. Abi ben hangi karakteri alayım ya? Hiçbir videoda izlemedim ki. Şu an kararsız kaldım. B mi alsam? Tamam hadi B. Bir can almayacağım, tamam. Abi inşallah iyi bir şey almışımdır. Yanıma inşallah bir tane Edgar gelir. Geldim, gelmedi. Tam karşıda da Edgar yok, o iyi. O iyi bir şey. Bir tane vurdum hemen. Abi maçı biz aldık büyük bir ihtimalle. Hadi lan atın. Tamam ben attım galiba. Lan girmez o. Girmez. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim arkadaşlar. Abi bizim bu maçı almamız lazım. Bizde çünkü şey var. E, Amber var yani. Bu maçı alamazsak pü. Ben şuraya şunu koyacağım. Hadi oğlum lütfen atalım ya. Video kaç dakika oldu?
Baba. Baya, baya istedim öyle. Buldum bak baya bak. Bak bak.
Uy, arkadaşlar iyiydi. İyiydi, iyiydi. Kabul edin, iyiydi. Ama boş kaleydi yani. Bir tek o var. Bir dakika, ben bunu hemen buraya koymam lazım çünkü. Tamam, güzel. Aldık. Aldık herhalde ilk maçımızı. Aa ben niye atamadım? Oyunun kasmasından atamadım. Abi nasıl öldü? Ben kapıyı kapatır mısın abiciğim?
Evet.
E, kapat hadi.
Sen bir şey söyleyeyim mi?
Kapatır mısın?
Evet.
Efendim.
İstediğim aynı buydu. Ama yengem
Arkadaşlar. Bir dakika. Şu anda durdu mu? Ha. Ha, bir maç bitti arkadaşlar ve maç bitiyor. Yendik. Yes, birinci zafer ödülü. Tam sekiz elli beş gözüküyormuş, ben görmüyormuşum. Şimdi ama abi tamam dur.
Ya arkadaşlar on dakikalık videoda bu videoyu on beş dakika yapacağım çünkü. Arkadaşlar sizce bunu açayım mı açmayayım mı? Tamam açmayacağım lan. Açmayacağım, tamam açmayacağım. Çünkü arkadaşlar mega kutu daha iyi ya. Bak bu maçı da kazanan mükemmel olacak. Ben buraya bir tane aksesuar koyacağım. Ne olur ne olmaz. Bu maç yenilmişiz. Bu maç belli. Çok net belli. Aa, ne oldu? Arkadaşlar bir tane zaferle kapatacağız herhalde. Bir tane zafer de bir şeydir yani. <laughs> Oğlum Edgar ne yapıyorsun lan? Yürek mi yedin? Edgar yürek yemiş arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna <laughs> gelmiş bulunmaktayız. Abi ne alayım ki ben? Yani bu kom bu mu? Abi bir kademe bile atlayamadık. Bari savaş topunu geçek ya. Hadi lan bu maçı alırız biz. Ben güveniyorum bizim takımımıza. Hadi lan. Bizde Lou var oğlum. Lou en iyi şey. He, buna kim inanır? Abi nasıl ölüyorum ama internet çok kötü ya. Neyse bir hakkımız daha var yenilsek bile. Oğlum ne yapıyorsun? Aa arkadaşlar interneti görüyorsunuz. Yani internet rezalet. Baksanıza oynayamıyorum ya. Abi onu da alsaydım iyi olurdu da gol atardım. Arkadaşlar bu videoda sonra hemen bir tane Among Us gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. Abi ama bak interneti vallahi görüyorsunuz ya. Benim burada hiçbir suçum yok ki. Ya benim burada vallahi suçum yok. Baksanıza abi internet laglı laglı. Ben bu bunda kazanmam imkansız abi. Hem zaten kazanmasam da iyi olur ya. Ben Brawl Stars'ın aylık şampiyonasına falan filan hiç giremem. Hiç uğraşamam. Abi ne olur atma Bibi. Bibi Bibi Bibi. Bibi yapma. Neyse bir hakkımız... Aa, bitmedi mi maç? Tamam. Neyse bu maçta sonra bir hakkımız daha var. dört dakika oluyor ya.
Arkadaşlar burada altmış abone olduk. <laughs> Ne yapıyorsun? altmış bir hatta. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar yani? Helal size. Topu saklayacaklar. Topu saklayacaklar abi. Bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yani oradan topu almak imkansız gibi bir şey oluyor. Neyse arkadaşlar, bir hakkımız daha var. Uf, çok kötü gidiyoruz ya. Bir hakkımız daha var en azından. Ne? Nasıl? Abi hile var. Normalde normalde dört hak olmuyor mu? Neyse tamam, boş verin. Biz buradan büyük kutumuzu açarım. Bir de ücretsiz kutumuz var. Zaten ondan da bir şey olmaz ya. Bir de size bundan karakter çıkıyormuş. Çıkmadı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün sizlerle birlikte Supercell'in rezilliğini izledik. Şaka şaka. Benim rezilliğim, internetimin rezilliğini izledik arkadaşlar. Diğer Among Us videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.